Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar gümüş balıklarına karşı Türk askeri, gümüş balık sürüsüne karşı Türk askerinin yaptığı en güvenli kuleyi tanıtacağım. Siz de aşağıdan kanala abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar o zaman başlayalım abi. Burada görmüş olduğunuz gibi Türk askerinin yaptığı şey güvenli kale. Şimdi bunu sizlere yukarıdan göstereyim. Bakın burası arkadaşlar güvenlik kulemiz. Buradan saldırabiliriz. Bakın. Bir de buraya Türk askeri Arap mı arkadaşlar? Türk askerinin bu arada şüpheleniyorum arkadaşlar. Çünkü nasıl bu kadar fazla Arapça veriyor? Bakın Arapça yazıyor burada. Ne bu acaba? Burada arkadaşlar oklar falan var. Oklar, yaylar. Böyle yiyecek var. O arkadaşlar büyülü elma da var. Bunları alacağım şimdi arkadaşlar. Alalım. Arap mı? Allah Allah, Türk askeri. Evet arkadaşlar, burada çeviklik iksiri var. Bunu kullanmayayım ama kuvvet iksiri olabilir. Neyse arkadaşlar. Büyülü altın elmalarımızı alalım. Bitmesin, o yüzden şunlardan alacağım. Evet, 8 tane bence yeterli abi. Arkadaşlar Türk askeri bence şüpheleniyoruz arkadaş. Bakın dışarıda da aynısı yazıyor. Bakın. Allah Allah, bu ne demek acaba? Anlamını ben bilmiyorum bak. Zeki mi Arap? Arapça mı öğrenmiş? Neyse arkadaşlar. Size göstereyim. Gümüş balık sürüsünü bekleyin arkadaşlar. Düştüm. Böyle ama kayalar kapladı yukarıyı. Aslında aşırı şey gereksiz. Hatta arkadaşlar ben oklar alacağım. Ok alacağım. Şimdi şöyle oklar alayım. Hatta bunları buraya koyayım. Yokmuş gibi olsun. Tamam. Evet, buraya da ok yaylarımızı alalım. Tamam. Büyülü elma bence şu kılıcı koyalım arkadaşlar. Nether kılıcı yakından vuracağımız zaman. Ay acıktım be. Bekleyin. Buraya da yiyecek olarak kurabiye. Nam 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 nam. Heh. Kendisi ne yapmış, annesi ne yapmış belli değil. Neyse arkadaşlar, şimdi sizlere göstereyim bu şey sürüsünü. Buradan atlanabiliyor mu? Bakın arkadaşlar bu işte. Aşırı fazla gümüş balık sürüsü var şu anda. Hatta oyunu bile kasıyorlar abi. Hadi.
Büyülü altın elmamı yiyeceğim ve aşağıya gideceğim arkadaşlar. O kadar da zor değildir. Tamam. Ve atladım. Oha, hayır hayır. Tamam. Hayır hayır hayır. Kaç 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 kaç, hayır hayır arkadaşlar. Neyse, altın elmam var en azından. Altın elmam var. Evet, hadi bakalım. Gidin baby. Büyülü altın elmam. Nom, nom, nom. F. Kalkan kalkan. Hayır, kalkanın gücü gidecek. Arada saldırı. Kendime güveniyorum abi. Kendime güveniyorum. Hayır. Hadi. Yapamazsınız hiçbir şey. Hayır. Hayır. Bekleyin arkadaşlar. Çok zor bunlar. Bence bunları uzaktan vuralım. Kaç tane var arkadaşlar? O kadar fazlalar ki arkadaşlar. Oyunum kasıyor resmen. Tamam, giremezsiniz. Ah, tamam. Bir kere arkadaşlar girmişlerdi. Çok uğraşmış Türk askeri. Güzel de yapmış işte. Topraktan niye yaptıysa artık bakalım. Kalkanımın canı azalır şimdi. Evet. Gelin buraya, hadi gelin. Burada ne oluyor? Au! Vallahi burada çok zor ya. Habire düşüyoruz. Bariyer koysaydım bari ya. Neyse. Arkadaşlar şimdi biz saldıralım abi. Şuradan da saldıralım. Burada da var. Of, düşüyordum abi. Hadi gelin. Hadi gelin. Hadi. Oh, öldürdüm öldürdüm. Oh. Şöyle yapayım. Hayır. Tamam abi. F, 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 F. Hayır, sağa tıklayacaktım. Affedersiniz. Ya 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 ya. Hayır. Allah Allah Allah. Ah, ah. Niye bunları değiştirmedim ben? Hayır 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 hayır. Altın elma, altın elma.
F. Tamam abi, hadi hadi. Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Çok fazlalar, sayıları çok zorlar abi. Oyunum kasıyor resmen. Tamam, girmediler. Şimdi şunu alayım arkadaşlar. Bunu koyacağım. Yok, böyle yapmam lazım daha. Evet arkadaşlar. Bari zırh da koysam ya. Zırh koymamış. Ay, şeylerimiz azalıyor büyümekle. Bence hepsini alayım. Çünkü çok gerekli oluyor. Şunları da alayım, kurabiyeler. Enerji verecek bizlere. Heh, şu anda acıkmadık. Bir altın elma daha tüketeceğim ya. Biz çok fazla altın elma gerekir bunun için. Oku veya yalnız oklarımızı alalım. Tamam, okumu alacağım şu anda. Şuradan atlayayım. Ekleyin, şuradan yapayım. Bence burada daha güzel olur. Sayılar çok fazla. Canları az ama zaten. Evet, tamam. Gelin hadi buradan. Allah, bitti mi? Hayır, var orada. Ama daha fazla olması gerekiyordu. Gel buraya. Evet. Bekle, ses mi duydum? Arkalarda varsa. Bekleyin, bakmam lazım. Ama olması lazım. Neredeler bunlar? Ha, burada. Hayır. Gel buraya. Gümüş, ezik. Gümüş balığı. Evet. Ok veya bence daha güçlü geliyor. Şuraya da gidelim. Yakınlaşmıyorlar ama oyunu bitirmek için bunları öldürmemiz lazım. Şurada daha fazla olması lazım. Herhalde artık buraya bırakmışlar. Korkuyorlar çünkü. Hadi gelin ya. Ben savaşmak için doğmuşum. Şimdi bunlar nerede acaba? Onları düşünüyorum valla. Allah Allah, bitti mi? Yok. Hadi gelin. Hadi ezikler. Ezik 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 ezik. Allah Allah. Evet arkadaşlar. Şimdi sanırım bitti mi acaba? Onlara bakmak istiyorum. İçeride mi girdiler? Ses geliyor. Bekleyin. Şey sesini açmak istiyorum. Daha fazla duysun.
Ben az önce sanki ses duydum ama öldürmem lazım. Sağ olasın Türk askeri. Güzel yapmışsın. Savaşmak istiyorum be ben. Summon Silver Fish. Neyse arkadaşlar, sanırım bitti arkadaşlar. O zaman videonun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Böyle arkadaşlar Türk askerinin şeyini yaptık. O zaman arkadaşlar Türk askerinin güvenlik evinde yaptık. O zaman videonun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. O zaman görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.